Merhabalar değerli dostlar. Yarın Ankara programındaki koşularda gözüme çarpan, ön plana çıkaracağım isimlerden bahsedeceğim sizlere. Birinci koşuda 10 numaralı Wolf Brothers'la başlamak istiyorum. Bu ismin Amazing Touch gibi çok iyi bir isimle tam kardeş olduğunu hatırlatmak isterim. İlk yarışında sentetik pistte düzlük dönülürken olduğu yere basmıştı. Ben bu ismin o gün için dil bağı takısı notunu almıştım. İdman pistinde gerçekten müthiş gözüküyor. Ankara'da çok dereceli işlerle bu koşuya katılacak. Sevici takı düzeni ve çim piste çıkmasıyla ben çok iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum 10 numaralı Wolf Brothers'ın. Daha sonra ilk kum pist yarışını çok beğendiğim, tam bir çim pist kağıdı olduğunu düşündüğüm Torok Luxor şaprazı 11 numaralı Ali Nece ve grubun bir diğer kaliteli ismi 2 numaralı Tarcan Baba. Koşuda ön plana çıkan isimler ama zor bir koşu. Kendi tuttuklarınızı burada kesinlikle ekleme yapmalısınız derim sizlere. İkinci koşuda 6 numaralı Torun Kallas aradan sonra görmüş olduğu iki yarışta bence bu gruba fazlasıyla yetiyor. Çok uygun bisikleti var üstteki rakiplerine göre. En kondisyonu 3. yarışında ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Torun Kallas birinci altılı ganyanlarda net bankom olacak. Daha sonra 3. koşuda 8 numaralı Prairie Queen. Bu ismi kesinlikle kuponlarımızda bulunduralım. Yarın çok cazip çıkar. Bugünkü rakiplerinde birçoğunda start almış bir isim. Startı biraz ağır oluyor ama dışarıdan gelip doldurup bir şekilde bu grupta liderlik hamlesi yapabiliyor. Bugün için 50 kilo gibi bomboş sikleti ve Sinan Gülen Yüzler bu ismi çok iyi tanıyor. İdman da hep yanında, yarış kazanmışlığı da var. Bu koşuya bir aydır da müthiş idmanlığıyla katılıyor. Dışarıdan yine doldurup gelip liderliği alabilirse bence yakalanmadan bugün için bu koşuyu kazanabilir. Ama koşu fazla bir tempoya binerse 6 numaralı Norton Nurdetta en ciddi rakibi olur. Yine bu grupta, bu koşuda kendi tuttuklarınızı ekleme yapabilirsiniz. 5. koşuda 6 numaralı Çetinyel aradan sonra 3 yarış gördü. İyi gruplarla mücadele etti. Bugün için ön grup arkası konumlanmasını beklediğim yarışta çok şanslı olacaktır. Ama yine grubun bir diğer kaliteli ismi ağır kilolu olsa son yarışına Çetinyel'e geçildi ama bugün için kulaklık dil bağı çıkıyor. Ateş Reis'i bu takılarla iyi koşuyordu. Bugün için de farklı bir performans sergileyebilir. Aman dikkat diyelim. 8. koşuda 7 numaralı Şiroke en kondisyonlu 3. yarış, 4. yarışına çıkacak pardon. Önlerde konumlanabilirse Şiroke de kesinlikle söz sahibi olacaktır bu koşuda. 9. koşuda ise ikinci altılı ganyanlardaki net bankom 4 numaralı Dadaş Acar olacak. Bugün için çok süratli bir yarış yakalamış. Artık ben bu grupta kazanmasını bekliyorum. Dadaş Acar net bankom olacak.